Güzel.
Hava koydum.
Ki beni dün gece bir sürü
Enayi. İğrenç, kalitesiz. Sus be görümce.
Yüzüm böyle tüp patlamış gibi mi?
Dalgalanıyor.
bir yalan. Yine biraz sinir bozucu davrandım. Bu arada yeni uyandım. Bir dakika Palo amca. Bir dakika, en baştan anlatacağım. Şimdi bizim bugün normalde piknik planımız var. Geleceğim oraya. Emily de çok bakımsız durdun biraz.
Pardon. Bakımsız derken?
Emily, biz seni odaya mı kapattık?
Hayır, çalışıyorum ben. İşte oluyorum.
Bizim piknik planımız var. Bir tek Hande uyanmış. O da cin gibi spor yapmış. Oha, topumuz bile var. Senin üstündekiler ne kadar güzel.
Ama bir farkla havası yok.
<laughs> Siz niye öyle güzel güzel giyindiniz?
Biz çünkü güzel. Senin mayon mu var?
E senin verdiğin.
Ha, zira ben de neden mayosuz kaldım diyorum.
Benim mayom yok burada.
Havlularımız buradaymış. Hande öyle dedi.
Evet, havlularınız burada, durun, ben size kavga edeceğim. Sabah yediye alarmı kurdum ki beni dün gece bir sürü sivri yedi.
Koydum.
Sabah beşte uyuduk Erdem'le. Erdem'in bir de sivrisinek ısırığına alerjisi var.
Erdem'e
Sabaha kadar sivrisinek yedi bizi. Ben ev fısın gibi olduğu için, ev çok sıcak olduğu için Erdem evi, annem evi terk etti.
Eda.
Evlatlarını evde bıraktı. Çıldırdım yemin ederim.
No, no, no.
Fotoğraf makinesi nerede?
Evde kaldı. Erdem gitsin alsın.
Allah seni kahretsin. Senden bir şey istedik. Vermemek için ne bu bunun ya?
Ben ben geçen pizza yapmaya gelirken instant mayayı unutup geldim.
Neyse.
İlaçlarımı içmedim, ilaçlarımı. Erdem.
Erdem haşata çevrilmiş zaten ısırılmaktan. Hayır, çocuğun ilk defa Instagram fotoğraflarını çekecektim. Çünkü onu Instagram'dan takip etmişsiniz, o da heyecanlandı. Ama biz yine de ikimiz uyandık. Hayır, bu arada Erdem uyanmadı, yalan söylemişim. Bir de ben gece uyumadım. Niye uyumadım? Palo ailesini izledim. Allah belasını versin. Bunların hepsi birbirinden yalancı. Hande hariç herkese kızgınım. Hande uyanmış. Cin gibi o da. Allah şeytan Hande. Sporunu yapmış. İnsan... <laughs> Yani Palo ailesindeki cinlere benziyor. Ama diğerleri uyanmamış. Şu an bakayım. Belki onlardan bir şeyler bulurum. Ay. Bu ne?
Buradayım, her şey duydum.
<laughs> Cin gibi uyanmış.
İçinde cin kaçtı.
Sporunu yapmış.
Kollarım.
Köpeğini gezdirmiş. Sen nesin?
Eee. Ojemi bile sürdüm, ojemi bile sürdüm. Tombiş ellerimi ojemi bile sürdüm. Ha hayt, hadi ben giderim.
Şuna bak. Benim, benim tırnağıma bak ya. Rezil Palo ailesi benim sinetler. Bakın durun. Ay Palo dede sus.
Aa canım, göz altlarını mı kapattın?
Nerede?
Yalancı şikayetçi.
Ne buraya kuruldun? Buraya niye? Bu bronzer bile sürmüş. Buna bir şey demiyorsun da.
Dur.
Denize girmeyeceksin mi?
O açıdan burnumu çekemezsin.
Çektim valla.
Sizin tartı kafayı yemiş, beni elli bir kilo tartıyor.
Şey bir yere. Ya da yoksa sabah sporunu yaptığın için elli bir kilo mu oldun? Aha bunu.
Hayır ya, elli bir kiloyum, sana ne?
Ben geçen otuz altı kilo çıktım. Ne diyorsun?
Elimdeki şeyi, güneş kremini nereye koydum ben?
Evet, ben de onu soruyorum.
Diyorum Emily, sabah güneş kremini saklamışsın.
Ya güneş kremi hayır saklamadım. Çantamda kalmış, çantamda kalmış.
Saklamışsın.
Ne, rimel de çantamda kalmış.
Ne oldu? elli bir kiloydu.
Bir anda ödem topladı vücudum.
Bana biraz far sürmüşler.
Ne var sürebilirim. Ben çünkü saat yedide uyandım.
Ya güneş kremim buradaydı şimdi. Kim aldı?
Kimse almadı.
Sabahtan beri güneş kremi arıyorum anne evde.
Altı ne diye suluyorsun, kalkıp oraya geçiyorlar. Kızım onlar oradaydı. Sen nasıl bir varlıksın ya?
Hala kayıtta.
Ya güneş kremi elimdeydi. Yemin ederim elimdeydi.
Yaşlı gözlüğünü takmışsın.
Lütfen çekmez şuraları.
Emily fıttırdı. Burada Gazi Yaman var. Hello. Taksim. Bir gözüne gö- gösterebilir misin? Aman Allah'ım. Bu çocuk hayatında bir kere, bir kere fotoğraf çekilmek istemişti. Şu başına gelenlere bakın.
Elimde güneş kremini aldım, yürüdüm.
Şimdi bulayım mı Palo ailesi? Elime koymuş gibi bulurum.
Nereye fırlattım bilemiyorum ve ben
Olay yeri burası. Ay kaostan besleniyoruz. <laughs> Ben de burada. Ben buldum.
Nerede? Nerede buldun?
Müge Anlı, araştırmacı gazeteci.
Ben bakmıştım.
Nerede buldun kızım?
Sandalyenin üzerinde.
Gözünün altını öyle bir kapamışsın ki mermer gibi olmuş.
Ya bir şey diyeceğim.
Yapay. Yapay sahte.
Bunu bronzer ve far süren insanlar mı söylüyor bana?
Ama onlar çok sırıtmadı.
Kapatıcınız mı bitti sizin?
Biz kapatıcı kullanmıyoruz.
He, o yüzden.
Ama ben spor yaptığım için gözlerimin altı aydın.
Yo mor.
Ben de yeterli kadar su içiyorum.
Kollarım zıplıyor mu bakayım.
Ampulüm patladı.
Hayır Hande abla zıplamıyor.
At bakalım. At. Allah aşkına bu nasıl atış ya? Bir de voleybol şeyindeymişsin ya.
Ben seni yan profilden çekerim.
Bir şey yapalım o zaman.
Bir tane görevi vardı bu hayatta. Bir tane görevi fotoğraf makinesini getirmekti ve getirmemiş.
Getirmedim mi gerçekten?
E gidip alırsın oradan.
Niye böyle bir şey yaptın mesela?
Bir şey söyle, sinirleneceğim bak. Unuttumun çok basit bir açıklaması vardı.
Masanın üzerini çekmeye daha.
<laughs> Çekiyor.
Tam niye ben gidip alıyorum peki?
Hiç dolaylı bir anlatım değil.
Peki ben niye gidip alıyorum?
Unuttum.
Tam ben niye gidip alıyorum?
Oo.
Senin unuttuğun şeyi ben niye alıyorum?
Ne?
Sana doğru cevap bir şey söylüyor. Doğru cevap.
Benim unuttuğum şeyi sen niye alıyorsun?
Evet.
Herkes kafayı yedi.
<laughs> Sen...
Ben yıllarca sana tuvaletin ışığını neden yaktıysam o yüzden. Tuvaletin kapısının önünde seni neden beklediysem.
Bunu buraya bağlayamazsın.
Bağladım.
Bunu gerçekten yaptın mı
Ama bağlayamazsın.
Bağladım.
Bunu
yıllarca ya?
Senden ruhsat almadım, bağladım.
bağlayamazsın.
Ben mesela sen tuvaletini yaparken neden kapının önünde bekliyordum?
Hayır bir şey diyeceğim. Sen o zaman görevlendirildiğin için bekliyordun. Keyfinden değil.
Kim görevlendirdi?
Bak. Kendi rızanla beklemiyordun. Beni kaç sefer tuvaletimin üstünden kaldırdın. Hiç öyle bir şey yok.
Ya bu kız abla olmaya hazır bir insan değil, anladın mı? Bu kız abla olamaz.
Beni gerçekten bir tek sen anlıyorsun biliyor musun?
Hadi.
Sen zaten ablamız her zaman dövdün be bizi.
Yeter be.
Kameralar açılınca neden herkes acıktı?
Salak salak konuşma.
Döv yine döv.
Söyleyeyim mi? Ben sporcu olduğum için acıktım.
Anne sen orada ne yapıyorsun? Hala gideceğiz daha kendine kıvamlıyorsun ya.
Aa, gidiyor.
Kim gidiyor ya?
Dökülecek şimdi.
Ya anne! Oğlum yemekleri yaptık mı ya? Benim karnım aç.
Yemekleri yaptık mı ben? Götünü serip yatan da en çok konuşan oluyor. Neyse.
Şimdi evden çıktım. Evde büyük kaoslar yaşandı arkadaşlar. Annemi vurdum bu ambulansta, şaka şaka. Kesin biri kendini kesti yine kurbanı keserken. Şimdi annem elimi sıkıştırdı. Onunla küsüm, şu parmağımı sıkıştırdı. Burak'ta beni bekliyorlarmış. Ay bunlar da kim?
Onu yolladım hemen. Dedim ki gitsen biz durağa gidelim. Değil mi aşkım?
Senin o gözlükler ne?
Ben taktığım ve sende de aynısı var.
Aç be. Aynısı mı?
Hemen hemen aynı.
Ne tarafı aynı?
Ben bu dondurmayı sevmediğimi biliyorsun değil mi?
Şimdi dondurmalarımızı yerken otobüse bekliyoruz. Burada Cinemel var.
Geldi geldi geldi.
Otobüste nasıl dondurma yememen lazım. Senin yaptığın yanlış. Bir savaş çıktı gelir gelmez.
Hayır ama gerçekten doğru söylüyorsun. Doğru hatırladım. Enayi.
Yani ne demek?
<laughs> Çok ayıp bu arada ya.
İnsan eşiyle böyle mi konuşur?
Biz ayrıldık her şey diyebilirim.
Oh.
Kameralar olmasa küfür de ederdim.
Söylemek istiyorum. Eda bizi tembihliyor bile çimlerde yuvarlanan hani reyting yapacak şeyler.
Bir şey diyeceğim. Ne zaman dedi kameraya çıkmaya değer sadece iki kişi var. O da sen ve ben.
Tırnaklarını çek. Tırnaklarını göster.
Söyledim. Hiç uta utanmam. Hiç de utanmam.
Yani bu kadar kalın değil aslında ellerim. Niye böyle kalın duruyor ya?
<laughs> Tek yamuk.
Şey vlog çekileceği için sabah kalkıp oje sürdün.
Hayır, kendime saygım var. O yüzden.
Peki ya sen o tırnakların arasını bile temizlememişsin. <laughs> Tırnaklarımı törpülemiyorum sadece ama araları gayet temiz.
Biliyorsun.
Doyumsuz Emel gitti daha iyi bir yer bulmak için şimdi oralara doğru bakıyor.
Neden böyle hep arayış içinde?
Evet gerçekten buldun işte. Ben buldum akıllım. Bıdık gibi.
Bir de ben çek dondurma alanda kabahat.
Alma bana, bana hiçbir şey al.
Ucuz diye mi?
Böyle bir tavır sergiliyorsun. En sevmediğim buzlu, renkli dondurma. İğrenç, kalitesiz.
Ne kadar muhanet bir suratın var.
Bugün, bugün benim modumu düşürdüm. Ben bugün çok pozitif uyandım. O dondurmayla benim...
Bir şey soracağım.
Hadi abla kendine gel. Hayır toparlayamıyorum.
Kaçta kalk?
Otobüste kendi kendime çok konuştum, olmuyor.
Ay bana bak. Abiye.
Abiye yo. Sus be görümce.
Hande neden bugün Erdem'in yanına oturmadın?
Küsüz çünkü. Anneme bak.
Anne güneş orası.
Güneş geliyor.
Gerçekten bizi güneşe mi davet ediyor?
Orayı ben de gördüm.
Buna deniz kenarında tuvalet verseler ben otururum der deniz kenarında diye.
Geçen gitmiş sahile gittik. Ay kumsala gittik, tamam mı? Sahil kum aynı şey mi?
Yine güneş gelir böyle.
Annem böyle oturma alanları falan var sanıyormuş. Bildiğin kum deniz. Gitti köşeye, farelerin bile gitmediği yere insanlar donlarını asıyor. Oraya gitti.
Bir saniye bunu anlatamadım.
Ne?
Bunu ben anlatacağım. Hayır, ben anlatıyorum.
Bir de o.
Çekebilirdik.
Kanka yavaş yavaş güneş geliyor.
Annem gitti fare gibi oraya oturdu diyecektim ama anlattırmadılar.
Karnım doymuyor Emel. Ben acıkmadım.
Erdem bir kere denizdeyken tekneyle açılmışlar. Sonra teknenin önünde de kızlar varmış, sohbet ediyorlar. <laughs> Merdiven kısmında anlamışlardır
Olacak merdiven.
Ama biz kıyıya kadar yüzdük geldik eğlencesine.
herhalde. Sonra bunlar tekneye geri çıkmak istemişler ama kızlar da sohbet ediyorlarmış. Gidip kızlara pardon biz geçmek istiyoruz dememişler, boğulmayı beklemişler orada.
Sen nasıl bir varlık?
Bak orada karizmamı çizdiremem. O kadar fazla su yuttum ama hiç mis gibiydi. Paşalar gibi suyumu yuttum, ondan sonra da çıktım.
Hande seninkinin gözü var.
Hande bir dondurma lan, bir liralık dondurma için ağzımıza sıçtın ya.
Bak benim çok kötü etkiledin beni. Benim beni etkiledin, şu an bittim ben ya. Ben sabah sirkeli su içtim ya.
İşte bir dondurma yuvanızı bu şekilde yıkabiliyor. Anne sen çıkmasan da olur herhalde.
Evet.
Böyle Ay Emily bana da çay koyar mısın?
Evet.
Hadi şimdi bütün komiklikleri yapabilirsiniz. Tamam.
Ben her yerde gün boyu hakaret edebildim.
Sonunda bize De.
Elli milyar
Efendim canım.
Hande sen de çay saf oldun çıktın ha.
Ben tek başıma içemiyorum. Emel teyze varken içebiliyorum. Bunlar kayıt altına mı alınıyor?
Evet.
Yiyor şunu ya.
Ne diyor?
İğrenç bir vücut açıksa gidiyor.
Ya sen kendi yediğin şeyleri biliyor musun?
Yo yer ama aynı.
Şunun tek sorumlusu Elif. Görünüyor mu göbeği? Göbek yok ya.
O da olmadığı için gösteriyor.
Her gözü.
Şimdi tarihi geçmiş güneş kremi sürüp güneşlenmiş.
Bana sürüyor.
Gel şuraya gel, yüzünü bir göster.
Önemli olan güneş yağıydı. Biz de
Kusmuş her yere.
buzdolabında bu vardı. Bu kutu olmuş. Olmadı kızım, olmadı.
Anne tabii ki oldu iki bin on beş yılından.
Hayır. Kızım olmadı.
Üstü turuncu altı mavi olan mı?
Evet annen, ben anneni tanıdığım günden beri <laughs> o güneş kremi var.
Yani o bende gerçekten bayağıdır var.
Emily burada ebe gümeci gibi oturdu. Emily denize girmiyor çünkü Emily bir kere boğulma tehlikesi geçirdiği için biraz onda travma kaldı değil mi?
Evet.
Burada kitabını okuyor. Çayını içiyor. Haftalardır aynı kitap.
Hayır, değiştirdik.
Şimdi ben de denize gidiyorum. Hande ablam yanabildi. Elif yanabildi. Hande var ya dorcik gibi oldu.
Gerçekten yandı mı?
Evet. Benim çillerim çıkmış mı? Ben gidiyorum. Bu da annem. <laughs> Dışında bir şeyler kalmış. Of ya, gidip biraz yüzeceğim. Bir şeyler yapacağım. Gidiyorum ben. Bay bay.
Alışmış kudurmuştan beterdir.
Pikniğe bir alıştın. Hemen yarının planlarını yapmaya başladı.
Yandı mı sıcaktan?
Adama bak, fare gibi köpeğini getirmiş.
Elif, aa, bir şey diyeceğim, sen şuradaki konuşuyorsun.
Ha?
Hemen şu dibindekiler. Elif, adamlar hepsini duydu. Sen iyi misin?
Fare gibi köpeğini getirmiş.
Evet, adam fare gibi.
Niye bağırarak konuşuyorsun?
Ben niye öyle bir şuursuzluk yaptım az önce?
Adam fare gibi köpeğini getirmiş.
Hayır adam adam şu hemen arkam. <laughs> Sen.
Nasıl bir fare ya?
Sen de beni tasdikledin ama.
Öyle öylesin.
Selçuk yöntemin şu köf köfteci ekmek.
Ya.
Şimdi burada bir kişiye kutsa... Bana ne olmuş kimse söylemiyor. Fotoğraflarımı çekmekle yükümlü, yani o kişinin adı.
Ben değilim.
İki somun ekmek yedik diye şurada hemen var ya, yanağım şişmiş, farkında mısın?
Bilem gülüm onlar ödem.
Teşekkür ederiz Elif abla kameranı kullanmamıza izin verdiğin için. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bıraktık telefonu gel. Yine oradan gözüm şöyle baka baka.
Ablamın kamerasını kullandım da biraz sinirlendi.
Arkamda Ya sen ne kadar iğrenç.
El elini nasıl aydan tutma fesini. Sen başka, başka birilerinin kamerasını almanıza gerek yokmuş yani, almayın.
Bakabilir miyim nasıl gözüktüğüme? Eda kamerada nasıl gözüktüğüme bakacağım. Sen iki saattir nasıl gözüktüğüne bakıyorsun.
Beni bu şekilde mi çektin iki saattir? Yüzüm böyle tüp patlamış gibi mi?
Annem sana çay bırakmamış. Annem sünger gibi şunu emmiş arkadaşlar.
Tripoter.
Emine bunun adı ne?
Tripoter. Benim bilmediğim bir şey bu.
Hayır anne, bunun adını biliyorsun.
Tripoter.
Sanki enerji harcamış gibi iki somun ekmek yemiş burada.
Yemedim. Köpeklerle paylaştım. Bak orada uyuyan var ya. Bak bak o uyuyanla paylaştım.
Yalan söyleme.
Milletin annesi fincecik ya. Çok şakacık.
Evet, senin gibi iki somun yemiyorlar muhtemelen. Hande, ben var ya Şiar'ın annesi gibi burada bir konuşursam <laughs> burada yer yerinden oynar.
Şey, voleybol oynayalım mı?
Biz oynadık.
Voleybol oynasak.
Annem radyo getirmiş.
Radyoya gülecek ne var anlayamadım.
Dalga.
Dalga dalgalanıyor. Dalga dalga dalga.
Aile, aile.
Şuraya yazı yazacağım, oraya kimse geçmesin.
Şöyle.
Oraya geç.
Bravo, iyi ki geçmedin anne. İyi ki geçmedin. Teşekkür ederim yani iyi bir anne olduğun için. Ve anne biliyor musun ben sakatlandım. Aha bak bu da bacağım. Sakatlandım. Lütfen herkes geçmiş olsun diyebilir mi? <laughs> Çok hoşuma gidiyor.
Adana.
Ay ben çok
<laughs> Herkes böyle yapıyor, tamam mı?
duruyor.
Herkes böyle yapsın ne olur.
Ben şu hareketi yapayım, beni tımarhaneye kapatın.
Neyle? Ben de yapmayacağım.
Ben
Neyle? Neyle yapıyorsunuz?
Eda ben de bunu yapmayacağım.
Tamam.
Başka poz verin.
Güzel çıktığım yerde S S alırım bir tek. <laughs> Anne bir yalasana şurama. Bir yala.
Biraz sus.
Şu kolumu yala.
Tuzsuz.
Nasıl tuzsuz ya?
Tuzsuz. Tuzlu. Tuzlu.
<laughs> On üzerinden kaçı tuzlu şimdi?
Ay Eda telefonum burada.
Tuzsuz.
<laughs>
Tuzsuz.
Telefonumu versene.
Tuzsuz.
Tuzlu. Neyse insan.
Burayı tanıttın mı sen?
Anne tanıttım ben, tanıtım ofisi miyim ya? O yüzden hiç bana bakmayın. Şöyle konuşayım burada. Emel versus Eda. Voleybol oynayacağız.
Anne düşman atar gibi atma. <laughs> Erdem'in kafasına geldi.
Ben de, ben de oynayabilirim.
Sen miydin o? <laughs> Merhaba.
Masume.
Masume.
Hepimiz Masume'yiz.
Kilo almaktan çok mutluydu. Evet Masume bak kiloyu almış tamam mı?
Nasıl, nasıl mutlu?
Yarı, annem diyor ki Masume'yi eskiden görmen lazım diyor.
Elif dikkat et düşer.
Kadının yarısını gösteriyor diyor ki işte bu kadar diyor. Kadın da anlamıyor <laughs> gülüyor. Kadın dedi ki ona.
Böyle de güzelim değil mi dede?
Annem ne dedi?
Ben zayıf seviyorum dedim.
Erdem tut onu. Ablam bacağı yolda koptu getiriyoruz de. Tek yine ben yanmadım. Bu zaten karadorcik gibi. Nasıl yandın o kadar? Ben sana söyledim şimdi ben akşam esmerleşeceğim. Yemin ederim bir tek bana olmuyor bu ya. Bana çok Anne.
Dur sakın korkma. Korkma diyorum.
Anne kulakları da yaprak gibi ha.
Benim kulaklarım.
Açın artık şu kapıyı.
Hücum, hücum, saldır, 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 atıl kurt, atıl, atıl.
Oğlum.
İçeride koltuk kapacağım diye hemen koşarak içeri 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 ee, ay Türkçeyi söyleyemedim. Ee, içeride koltuk kapacağım diye koşa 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 içeriye gittim. Sonra da bir daha bir şey çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. O yüzden e, beğendiyseniz buralarda bir sürü bir şeyler çıkacak. Onları tıklamayı unutmayın. Başka videolarda izlemeyi unutmayın. Ee, aşağıda istediğiniz her şeyi yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmeyi benimle unutmayın. O yüzden bay bay.